Abayda rap, ritmin yankısı. Şehrin uzak bir köşesinde, gökdelenlerin sadece birer silüet olduğu küçük bir odada Abayda yaşardı. Onun için dünya penceresinden gördüğü kadar değil, defterine yazdığı kelimeler kadar genişti. En büyük hayali, içindeki ritimleri tüm şehre duyurmaktı. Abayda için müzik bir hobi değildi, bir sığınaktı. Kulaklığını taktığı an, duvarlar kaybolur, kelimeler notalara dönüşür ve odası dünyanın en büyük sahnesi olurdu. Her hece, kalbinin bir atışıydı. Bir gün, tüm cesaretini toplayıp, kayıtlarını büyük bir müzik şirketinin kapısına götürdü. Ancak kapılar yüzüne bir bir kapandı. "Bu piyasada sana yer yok," dediler. Abayda'nın umutları elindeki kasetle birlikte ağırlaştı. Pes etmenin eşiğindeyken, annesi Ayla onun yanına oturdu. "Senin sesin sadece sana ait değil," dedi. "Sessiz kalanların sesi. Sakın susma." Annesinin bu sözleri, Abayda'nın sönmek üzere olan ateşini yeniden alevlendirdi. Abayda o gece anladı. Bu sadece ünlü olmakla ilgili değildi. Bu, kendisi gibi hayalleriyle alay edilen, görmezden gelinen herkes için bir mücadeleydi. Kalemi yeniden eline aldı ama bu kez sadece kendisi için değil, herkes için yazıyordu. Küçük kafelerde, bodrum katı partilerinde, onu dinleyen sadece birkaç kişi bile olsa sahneye çıktı. Bazen insanlar kendi aralarında konuşur, onu duymazdı bile. Ama Abayda, her seferinde ruhunu ortaya koyarak şarkılarını söyledi. Bir gece, loş ışıklı bir kulüpte, kalabalığın arasındaki bir kişi onu gerçekten duydu. Kelimelerindeki isyanı, ritmindeki umudu hissetti. Telefonunu çıkardı ve o anı kaydetti. Bu her şeyi değiştirecek bir kıvılcımdı. O küçük video, internette bir orman yangını gibi yayıldı. Abayda'nın sesi, bir zamanlar hapsolduğu odasının duvarlarını aşıp, tanımadığı insanların kulaklıklarında, arabalarında, evlerinde yankılanmaya başladı. Sonunda beklenen telefon geldi. Şehrin en büyük müzik festivaline davet edilmişti. Yıllardır hayalini kurduğu sahneye doğru yürürken derin bir nefes aldı. Bütün ışıklar onun üzerindeydi. Mikrofonu kavradı ve ilk kelimeyi söyledi. Kalabalık, hep bir ağızdan ona eşlik etti. O artık sadece küçük bir odadan gelen bir ses değildi. Sokakların, hayallerin ve umudun sesiydi. Kalabalığın arasında annesinin gururlu yüzünü gördü. Başarmıştı.